Bu kolda da daha pratik bir çalışma göstereceğim sizlere. Bir önceki kolumuzda takma ve kapama göstermiştim. Bunda daha ileri yöntem olan sadece takarak kapamasını yapacağım. Ama yine de kollarımızı tanıtalım. Burada görmüş olduğunuz gibi sol kol, sağ kol, ön çıtlarımız, arkamız, omuz çıtlarımız ve yırtmaçlarımız. Burası ön, burası arka kısmı. Bu da sol kolun önü, arka kısmı. Bunlar da patlarımız. Şimdi patlarımızı takmaya geçelim. Bu biraz daha ileri seviye bir takma kapama sistemi. Bunu tek seferde kapayacağız. Bir öncekinde takma ve kapama yapmıştık. Bunu da direkt kapatacağız. Şimdi kapamaya geçelim. Mesela şu şekilde çiziyoruz. Dik açıyla. Bu bize kılavuz olacak. Bunu göstereceğim birazdan. Şimdi takmaya geçelim. Bu dar kısmı arkaya bakacak şekilde şu şekilde bakın. Bu şurası patımızın ortadan ikiye kırmıştık. Şu şekilde bakın tam ortasını daha yakından göstereyim. Şu şekilde bakın tam ortasını, şu kırım olan yeri, bakın şu ortası kırımdı. Kırım olan yeri tam yırtmacın olduğu yere şu şekilde ve yaklaştırayım diyor. Şu şekilde oturtuyoruz bakın. Şurası kırım kalıbı gördüğünüz gibi. Kalemle işaret alayım daha net gözüksün. Bakın şurası kırım olan yeri, patımızın ortası. Şu şekilde koyup ve e, kapamaya da şuradan başlayacağız. Sağ yukarıdan değil. Bu şekilde. Bu şekilde tek seferde Gördüğünüz gibi burası işimizin düzü. İşimizin düzünden tek seferde bu işi hallettik. Burası da gördüğünüz gibi işimizin tersi. Bu şekilde hallettik. Şimdi bunun üstte kalan diğer tarafını, diğer patını, büyük patını takalım. Büyük patı da aynı şekilde bakın şu şekilde tersi üstüne geldiğinde bu sefer de bu dar olan, yani kısa olan, bakın şurada gördüğünüz gibi patımızın uzun kısmı var. Kısa olan kısmı var. Kısa olan kısmı öne bakıyor. Yani şurası ön, gördüğünüz gibi ön tarafa. Ön tarafa bakıyor şu şekilde. Bakın şu şekilde bir santimden, yani şurada bir santim payımız var. Şöyle göstereyim. Yırtmacın olduğu yerden daha net anlaşılır. Bakın şu şekilde yırtmacı açarak tam bir santimden burası, şu payımız zaten bir santim. Yırtmacımızı tam o bir santime getirirsek bakın şu şekilde. Bakın şu şekilde koyduk. Şu şekilde bedenimizi işimizin patımızın arasına koyduktan sonra şu şekilde kapatıyoruz. Bakın şu şekilde. Bu şekilde kapattık. Şimdi aşağıdan kapatarak gelelim. Bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi fazlalığı elimizin ya da bir tornavida yardımıyla, tornavidamız ne? İğne kullanır ve iğne kullanayım bu sefer. Şu şekilde gördüğünüz gibi içeri alalım. Bunlar kırımla alakalı ufak şeyler. Dikerken dikkat edersek tam köşeye iğnemizi batırıyoruz. Bu şekil e, köşeye geldikten sonra şurada görmüş olduğunuz gibi şurayı iğneyle içeri itelim. Bakın şurada bir pislik gözüküyor. Şöyle iğne yardımıyla. Bunlar ufak tefek hatalar. Kırım yaparken daha dikkatli olmak gerekiyor.
Şurada dikkat etmemiz gereken şu kısmı şöyle açık değil de rahatına bırakarak çizgiye kadar geliyoruz. Ve bu şekilde zikzaklarımızı burada çok fazla atmayalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde patımızın düzü bitti. Düz tarafı. Burası da gördüğünüz gibi alt kısmı. Şimdi tersine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burası da patımızın tersi. Bakın burada patlak falan yok. Bu gömleklerinize bakabilirsiniz burada. İşte buradaki e, kalite, yani işin güzelliği gömleğimizin e, kalitesine e, paralel olarak gitmektedir. E, diğer kolumuzu da yapalım. Bu kolumuzu yaptık. E, aynı şekilde yine e, küçük, daha doğrusu dar e, pat da başlıyoruz. Çünkü dar pat altta kalıyor. Şu şekilde bakın. Diğerini yukarıdan başlamıştık. Bunu aşağıdan başlıyoruz. Bakın şu şekilde ben yine işaretimizi alalım ki bu küçük detaylar çok işimize yarıyor. Bakın şu bir şeyin patın orta kısmı, burası dar kısmı, burası da üst kısmı. Aynı şekilde şu şekilde tuttuğumuzda burası işimizin düzü. Bu dar kısmı, şu dar olan kısmı arkaya bakacak. Bu kalıbımızın kırım yaptığımız yerin tam ortasını yırtmacımızın tam bitim yerine getiriyoruz. Zaten orada ütü, ütü kırımı var. Ve şu şekilde bir santimden bakın şu şekilde kolumuzun arka kısmını patımızın arasına yerleştirerek şu şekil kapamasını yapalım. Yani hazır giyimde kullanılan yöntem budur. Şimdi bunların robotları çıktı, otomasyona geçti. Artık robotlar yapıyor bu işleri. Ama hazır giyimde kullanılan pratik yöntem bu şekildedir. Şurayı tam oturtamadık galiba. Şu şekilde. Bu arada dediğim gibi tam üste, üste kadar gelmemize gerek yok. Şu şeyin olduğu yere, yırtmacın olduğu yerden zikzağımızı atabiliriz.
Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın burası işimizin düzü. Burası da gördüğünüz gibi bakın. Şu şekilde netleştirelim. Patımızın tersi. Bunu aşağıdan başladık, yukarıdan bitirdik. Diğer patı yukarıdan başlayacağız. Bir santimlik mesafeden, yani şu patımızın bir santim olan kısmından tam yırtmacın olduğu yere şu şekilde bakın, yırtmacın olduğu yere getirip şu şekilde kapatıyoruz. Buralar çok, bu en önemli yeri burası aslında işin. Çünkü bunu tam yerine oturtamazsak o yırtmaçta açıklık kalıyor ve işimizi patlak olmasına sebep olabiliyor. Bakın şu şekil kapattıktan sonra bakın şu şekil şu şekil gördüğünüz gibi bir santimden kapatıyoruz. Bunu yukarıdan başlayacağız. Diğerini aşağıdan başlayarak gelmiştik. Hatırlayacağınız gibi bu çizgiden bitmişti. Bunu da buradan başlayacağız. Çünkü bu tarafın açık kalması gerekiyor. Sol kolun çalışması bu şekil. Yine iki iğne zikzağımızı attık. Şu şekilde dönüyoruz. Şu şekilde buraya gelmeden önce şu şekilde kırabilirsiniz. Bakın şu şekilde kırdığınızda bak şurası açık ya, şuradan gözüküyor. Şu şekil kırdığımızda şu şekilde burayı tekrardan kırarak burada köşelerde iğnemizi tam köşeye batırırsak köşelerimizin dikişleri daha detaylı çıkacaktır. Bir şekilde geldikten sonra bakın. Gördüğünüz gibi burada dikiş falan yok. Kolumuzu patımızın arasına Koyup bir santimden kapatıyoruz. Yani buradaki e, iyi çalışmanın iyi çıkmasının sebeplerinden birisi de e, bahsettiğim gibi bu tarz çalışmalarda kalıplarımıza ve kırımlarımıza e, çok dikkat etmemiz gerekiyor. O ufak detaylar e, bizim e, işte bu kapama yaparken e, işimizi e, kolaylaştırıyor. Gördüğünüz gibi bu kısımda bitti. E, burası da gördüğünüz gibi işimizin tersi. Bakın şu şekilde yakından göstereyim. Şu şekilde. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu pat çalışmamız da bu şekilde. Şimdi geniş planda bunları tekrardan görelim. Bu kol patı çalışmamız da bu şekilde bitti. Bu videoda da kol patı pratik bir şekilde nasıl takılır onu gördük. Şimdi bir de düzünden bakalım kol patlarımıza. Burada kolumuzun düzü şu şekilde. Bu sağ kolumuz. Bu sol kolumuz. Burada kolumuzun sağ kolumuzun ön tarafı. Burası arka tarafı. Burası sol kolumuzun ön tarafı. Burası da arka tarafı. Gördüğünüz gibi fazlalıkları da makas yardımıyla kestik. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.